five ol Okay. Have you got any questions? One, two, three, four, five. Do you need more explanation? Ya yok ama anasın ama ya. Hey, hey, hey! Hadi <laughs> <Demişleyebiliyorum>. şimdi <laughs> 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 Arkadaşlar, derse ilk başladığında dedi. <laughs> ki mikrofonlarınız açık. Herkes sizi duyabilir. Evet. Bir özür hak ederdik ama neyse. Enthusiastic, illegal, clever, exactly the same, carry on. Uh, so here for example. Aa Monaco'yum sıkamadım vurdum gelmedi. <laughs> Oyun oynuyor. Arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz acaba? <laughs> Kimsin sen <laughs> bu kadar rahat konuşan? Bir özür ettim diyor da çocuk amına koyayım B rush diyor anda. <gülüyor> Allah Allah. <gülüyor> bir tane <de> daha geliyor. <laughs> lütfen arkadaşlar mikrofonu. Niye lan sana ne ip bak. Hocam galiba oyunda mikrofonu. Hersin mikrofonu, mikrofonu kapat. Hocam arkadaşlar mik mikrofonu kapat. Kanka mikrofonu kapat. Evet bir mikrofonu kapatın. Evet arkadaşınızı uyarın arkadaşlar. Herkes mikrofonu kapatın da ortaya çık. Flaş. <laughs> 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 Alo CSC. Kardeşim mikrofonu kapat. Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz kendinizden. Kapının kendisiyle. orada var, kapının orada. <laughs> Hocam bence herkes <laughs> sohbeti orada kapatsın, var. belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz. Ama şu an evet. e, bu yayınımız kayıt esnasında. Aynı zamanda bu yayını şu an kat e, e, belli sebeplerden... <gülüyor> katılan, <gülüyor> evet, katılamayan varsa sonrasında <laughs> izleyebilmek adına bu yayın şu anda kayıtta. Ben bunu durdururum. Diğerleri de orada nasıl yalakalık yapıyor ha. <laughs> Başka bir kayıt oluşturmam gerekecek. Kendisi bizi duymuyor galiba şu anda öyle mi? Farkında değil. Bir... Evet. Hocam, Nasıl de... gördü ben... kendimi görmüyorum amına koyayım. <laughs> <laughs> Sen lütfen o mikrofonu kapatın ya. Ya kardeşim mikrofonu kapatır mısın? Kardeşim mikrofonu kapatsana. evet, sanki duyuyor amına koyayım hala mikrofonu kapatsın. Böyle <laughs> olmaz ya. Bo. böyle ya olmaz ya hocam bu ne terbiyesiz. Demek biz. istemiyorsan git o zaman yani. Allah Allah. Anda... Girme program kendi program kendini otomatik başlatıyor hocam. Ondan dolayı açık unutmuş arkadaşlar. Evet muhtemelen açık unuttu ama olmaz. Bir bakın bir kere daha rahatsızlık yaşarsak hepimiz e, toplantıdan çıkarız ve kendisi belli olur zaten kim oldu. Onu da yani. evet. yazmış oluruz. Aynen öyle. Baştan mı başlamamız gerekiyor? Ya bu çok iyi ya, ya. bu çok iyi ya. Anatay. Osmana Tai? Presente. Presente. Rengim Lal? Presente. Anana bunu köydüzü. Sivas'ta köyde ama. <laughs> <laughs> ya siktir yine ya. Bu, <laughs> bu derstekinin yanındaki arkadaşı falan mı bunu koyayım? <laughs> Rengim Lal. <laughs> presente. Prezente. Anan anladınız. <laughs> evet be. Anan bunun köylüsü. Sivas'ta köyde ama. Cari. Çarşı. Hocam, you know Turkish, right? Oh, oh my ah, God, okay, man. You know Turkish, right? Okay, hocam. Maalesef. Nice to know that. Oh. Ah. <laughs> en güzel kaçı da de bu diyor. Tarih. Oğlum dur yanlış bir şey olmasın lan burada. Dur bekle ben burayı götüm yemedi. Yabancıysa götüm yemedi. Ne var orada? O iki kapatmışım. Bok bir şey yok. Kucaklamış amına koyayım. Memesini öpüyor ya. Nasıl bir şey yok? Tuvalette falan değil oğlum. Kucaklamış. Adam süt emiyor. Süt. Bir şey yok. Evet anne oğlum. Avana oğlum. Rengim lal. Presente. Avana oğlum. Evet anne oğlum çözdüm. Sivas'ta köyde amede. Of. Jarin. Link ya ne linki ya? Abi ne meme meraklısınız milletle dalga geçiyoruz. Diyoruz ki adamlar tokekle de bokekle de kadın görünce dil çıkartıyor. Link link diyorsunuz ya. Allah Allah. Al link. Oğlum bunu atmak da yasak mı acaba? İnanılmazsınız ya Valla yani. Merak ettik. <laughs> oğlum bir şey yok. 160p'de herif online derste. Bunlar bu arada öğrenci değil bunlar. Kim oğlum bunlar? Bunlar kocaman adamlar ya. Oğlum bu ders falan değil. Bu hocaların toplantısı falan mı? ne bu? Kardeşim yaz 2020 online ders kazaları küfürleri yaz sondaki sahne et işte. Toplan politikacı mı onlar? <laughs> Lan politikacıya bak be. Yemin ediyorum siyaset yaptı orada bak görüyorum şu an. Üretim yaptı üretim. Süt fabrikası açtı